ben Anadolu'yum. Bir yanından şafak sökerken bir baştan bir başa, her gün selam veriyor güneş burada kuşa. Dört mevsim bir yaşarım yok cihanda böyle bir eş, akşam sefasında kutlarla bakıyoruz. İşte ben Anadolu'yum, yiğidim çatık tırkaşım bir babanın öz oğluyum yedi kardeşim. Yedi oğlum vardır, biri Aras'tır, bir ucunda Serhat, bir kızım vardır Dicle'dir, bir oğlum var Fırat. İki ikizim var Seyhan, Ceyhan kıskançlık verilir ya da her nesneye can verilir yeşil çukur Bir oğlum vardır uzun boyludur rengi kızıl ya. Bir kızım vardır kaşları hilaldir adı Sakarya. İşte benim ben ben Anadolu'yum. Ben Türk'üm, Kürd'üm, Zazay'ım, Laz'ım, Çerkez'im. Dadaşım. Dedik ya bir babanın oğluyum yedi kardeşim. Ben Karadeniz'den lazım, Hazar Denizi'nde apazım. Bir elinde kemençe, bir elinde sazım. İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ben Ağrı Dağı'nda güvercinim, Bitlis'te Ahlat Van'da gevaşım. Ben Bingöl Dağları'nda çobanım, Muş ile kardeşim. Hakari'de Ahmedi Hani, Fekriye Teyran'a e kuşum. Ben Cizre yollarında Memzin ile yoldaşım. Batman'da petrol, Diyarbakır Ovası'na pamuk, Melik Ahmet Dükkanı'nda kumaşım. Ben Siirt'te Koçero, Mardin'de Süryani, Antep'te Şahin, Urfa'da Galilo Rahman sofrasında aşım. Ben Erzincan'da Terzi Baba, Elazığ'da Gagoş'um, Munzur'da Alevi, Sıvas'ta Kızılbaş'ım. İşte ben, ben, ben Anadolu'yum. Ben Hatay'da arabım Habibi Nacar'a yandaşım. Ben Malatya, Adıyaman, ben Maraş'ım. Ben Kayseri, Kırşehir, Kırıkkale, Eğilmez başım. Yozgat, Tokat, Ankara vatan duvarında taşım. Adana, Antalya, İzmir, Bursa'dan hoşum. Sakarya, İzmit, İstanbul aşkıyla sarhoşum. Ege'de Efe, Trakya'da Roman, Marmara'da Mamoşum. Ben yurtta sulh, cihanda barışım. Ben Kur'an-ı Kerim ışığında çağdaşım. Ben Anadolu Erenleri, Mevlana, Yunus, ben Hacı Bektaş'ım. Ey sevgili, kendine gel. Sen bensin, ben sizin. kalede yatan, binlerce yatan sizin. Beni benden ayırmak ne mümkün? Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim. Ben anayım, ben babayım, ben dayı yeğenim, ben eşim. Ya Rabbi sana arzım yazım var, ayırma beni haktan. Ya Rab koru beni düşmanlardan dış bir Otuz 35 yıldır ne bağrım var ne yazım mevsimde kışım. Ben üzgünüm, ben kırgınım, ben ağlayan gözlerde yaşım. Ben Gürhan'ım, garip ozanım, bu topraklarda vatandaşım.